Bir kez ziyaret edenin daima hatırlayacağı bir şehir. Arnavut kaldırımlı sokakları, seramik taşlı binaları, rengarenk sokaklarından denize inen trenleri ve sayısız tatlılarıyla Avrupa'nın en eski şehirlerinden biri. Burası hayallerinizin rotası. Lizbon. Portekizlilerin de deyişiyle Lisboa, Tejo Nehri'nin oluşturduğu Haliç'in üzerinde Atlantik Okyanusu'nun kıyısında yer alıyor. Portekiz'in başkenti ve en büyük şehri olan Lizbon, aynı zamanda Avrupa Birliği sınırları içindeki en kalabalık on birinci şehir. üç milyon nüfusuyla metropolitan alanda yer alan bu şehrin yönetim biçimi Demokratik Cumhuriyet, para birimi Euro, resmi dili ise Portekizce. Avrupa'nın en batı noktasında konumlanan Lizbon, geçmişte birçok kaşifin de uğrak noktası olmuş. Bu şehir, Avrupa'nın bittiği yer olunca birçok kaşif buradan dünyayı keşfe çıkmış, hatta Amerika'nın keşfinde de Portekizli gemiciler yer almış. Bu gemicilerden birisi de Avrupa'dan çıkıp doğrudan Hindistan'a ulaşan Vasco da Gama. Asya ve Avrupa'daki eski medeniyet kültürlerinin bir karışımı olan bu egzotik şehir, görülmesi gereken birçok tarihi ve kültürel yapıyı da ziyaretçilerine sunuyor. Bunlardan biri de Belém Kulesi. Orta Çağ döneminde savunma amaçlanarak inşa edilen bu kule, Büyük Portekiz depreminden sonra bile ayakta kalarak günümüze kadar ulaşmıştır. Gotik stilinin devamı olan Manuel'in tarzında tasarlanan bu kule, gözetleme amacıyla çatısız olarak tasarlanmıştır. bin dokuz yüz seksen üç yılında UNESCO Dünya Mirası listesine giren Belém Kulesi, aynı zamanda ünlü denizler kaşifi Vasco da Gama'ya atfedilerek inşa edilmiştir.
Vasco da Gama'dan bahsetmişken, Portekizli kaşiflerin anısına yaptırılan Kaşifler Anıtı da Portekiz'in simgelerinden biri. Belém Kulesi'ne yürüme mesafesinde olan bu anıt, ünlü denizci Henrique'nin beş yüzüncü yıl dönümü olan bin dokuz yüz altmış yılında hizmete açılmıştır. Bu anıtta İtalyan kökenli olmasına rağmen Portekiz çıkarlarına hizmet eden Amerigo Vespucci, Hindistan'ın keşfine imza atan Vasco da Gama, Ümit Burnu'nu keşfeden Dias ve Magellan gibi birçok kaşifin kabartma heykellerini görmek mümkün. Avrupa'nın en eski başkentlerinden biri olan Lizbon, yedi tepe üzerine kurulan ve İstanbul gibi dünyanın iki yakası olan nadir şehirlerinden de biri. Tejo Nehri'nin üzerine kurulan bu asma köprü, Belém ve Almada bölgelerini birbirine bağlıyor. Salazar diktatörlüğünde yönetilen Portekiz, yirmi beş Nisan bin dokuz yüz yetmiş birde yapılan halk devrimiyle demokratik yeni sisteme kavuştu. Bu sebeple önceki ismi Salazar olan köprünün ismi yirmi beş Nisan Köprüsü olarak değiştirilmiştir. Bu köprü, görünüm olarak San Francisco'daki Golden Gate Köprüsü'nün de neredeyse birebir kopyası. Arnavut kaldırımlı sokakları ve fayans kaplı evleriyle Alfama Town, Portekiz kültürünü en iyi yansıtan yerlerden biri. Lizbon'un en eski mahallelerinden biri olan Alfama'nın geçmişi on ikinci yüzyıla kadar dayanıyor. Büyük Lizbon depreminden minimal derecede etkilenen bu mahalle, tarihi dokusunu hala koruyor. Şehrin simgelerinden yirmi sekiz hat numaralı tramvaya binerek rahatça dolaşabileceğiniz bu mahalle, aynı zamanda Portekiz'in geleneksel müziği Fado'nun da çıkış noktası. Bu mahalleye gelmişken Lizbon'un olmazsa olmazı meşhur nata tatlısını denemeden gitmek olmaz. İçinde krema olan, isteğe göre tarçınla servis edilen cupcake görünümlü bu tatlıyı hemen hemen Portekiz'in tüm kafe ve restoranlarında bulabilirsiniz. Yani İzmirliler için boyoz neyse, Lizbonlular için de nata o. Portekiz denince akla gelen ikonlardan biri de Cristiano Ronaldo. Dünya tarihinin gelmiş geçmiş en iyi futbolcularından biri olan Ronaldo, şu anda Premier Lig takımlarından Manchester United'da forma giyiyor. Portekizli milli futbolcu, UEFA Şampiyonlar Ligi, Avrupa Futbol Şampiyonası turnuvaları, FIFA Kulüpler Dünya Kupası ve milli takımlar tarihinde en çok gol atan futbolcu olmuştur.
İşte Avrupa'nın en renkli başkentlerinden biri, Lizbon.